Selam dostlar, bugün sizlere Instagram'da bedava takipçi nasıl kazanabilirsiniz? Bu videomda sizlere onu göstereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sitenin kayıt linkini açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakacağım. Vereceğim link üzerinden sitemize girdikten sonra bu şekilde bir ana sayfa karşımıza çıkacak arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz üzere isterseniz bedava bir şekilde, isterseniz de takipçi falan satın alarak arkadaşlar siz takipçinizi falan her şeyi arttırabilirsiniz bu siteden. Şimdi öncelikle görmüş olduğunuz üzere burada sizin karşınıza güncelleme yazısı çıkıyor. Burada takipçi satışlarında indirim başladı. bin adet otuz beş T L diyor arkadaşlar. Yani Instagram'da bin adet takipçiyi size otuz beş T L yapıyorlar. Bu haftalık özel indirim ile buradan beğeni, takipçi, yorum gönderme, story görüntülenme ve geri takip yapmayan kullanıcıları görebiliyorsunuz basit bir şekilde ve diğer işlemleri de buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle buradan en üst kısmına tıkladıktan sonra giriş yap kısmına girdikten sonra buradan Instagram hesabınızdan giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz fake hesap oluşturarak, isterseniz de normal hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Ben şimdi, e, bir, bir adet fake hesap oluşturdum ve onun üzerinden arkadaşlar sitemize girişimizi yapacağız. Gördüğünüz üzere sitemize giriş yaptıktan sonra bize vereceği bedava seçenekleri görebilirsiniz. yirmi beş like, yüz takipçi, yirmi beş yorum falan, yüz story izlenme, beş yüz görüntülenme falan, yüz kaydetme, bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Bunları bedava bir şekilde ulaşabilirsiniz. Aşağı indikten sonra buradan fotoğrafları beğendir, takipçi kazan, yorum gönderme, story görüntülenme, Instagram unfollow aracı falan hepsini isterseniz siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da premium araçlar kısmına girerek oto beğeni paketlerine girersiniz arkadaşlar. Buradan oto beğenme paketlerini satın alarak arkadaşlar buradan siz, e, isterseniz görmüş olduğunuz üzere satın alma işlemi yaparak buradan da para ile takipçi satın alabilirsiniz. Mesela örnek olarak bin takipçi otuz beş T L ve bin adet yüklenecektir diyor ve düşüşler olabilir diyor. Şifre istemiyorlar. Sadece kullanıcı adınızı yazacaksınız. iki bin beş yüz Instagram takipçi de yetmiş T L arkadaşlar. beş bin Instagram takipçi de yüz yetmiş beş T L. İsterseniz havale E F T ile satın alım işlemi yapabilirsiniz. Buradan mesela arkadaşlar müşteri hizmetlerine bağlanarak buradan da yatırma işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz de kredi kartı ile satın al bölümüne girerek Shopier isimli siteden arkadaşlar satın alma işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Sitemize geri döndükten sonra arkadaşlar buradan da beğeni paketleri mevcut arkadaşlar. İsterseniz de beğeni alabiliyorsunuz. Buradan başka bir işlem olarak buradan da sizi takip etmeyen kişileri görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan biz şimdi takipçi gönder kısmına gireceğiz ve takipçimizi göndereceğiz arkadaşlar. Buradan mesela kullanıcı adı yazalım bölümüne. Şu anda ben arkadaşlar bu hesabın kullanıcı adını yazacağım. Kullanıcıyı bul bölümüne girdikten sonra şu anda arkadaşlar kullanıcıyı bulalım hemen. Gizli hesaplara gönderim yapılmaz diyor. Şu anda hesabımızı hemen herkese açık yaptıktan sonra videomuza devam edelim. Şu anda hesabımızı herkese açık yaptık ve kullanıcı adı kısmına tekrardan kullanıcı adımızı yazdıktan sonra kullanıcıyı bul kısmına tıklayarak arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere hesabımızı buldu. Şu anda da arkadaşlar ben size hesabımı göstereceğim. Hesabımda sıfır takipçim mevcut ve şimdi sitemize geri döndükten sonra bize ne kadar limit vermiş bakalım. yüz takipçilik bir limit vermiş arkadaşlar.
Buraya yüz yazdıktan sonra gönderim başlat bölümüne tıkladıktan sonra yüz yirmi saniye içerisinde arkadaşlar biz bize takipçimizi gönderecek. Şu anda üç adet gönderdi. Sayfamızı hemen yenileyelim. Yavaş yavaş görmüş olduğunuz üzere yükleniyor arkadaşlar. Buradan e, sayfayı yenileyerek otomatikman zaten takipçilerinize bakabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar ne kadar gönderdiğini de bize bu süreç içerisinde gösteriyor. Yani arkadaşlar yüz on yani yüz yirmi saniye içerisinde yüz takipçimizi otomatikman gönderecek bize. Şu anda on bir takipçimizi gönderdi ve yavaş yavaş da göndermeye devam ediyor arkadaşlar. Şu anda sayfamızı yenileyelim. on bir takipçimiz oldu. Buradan takipçi kısmına girdikten sonra arkadaşlar buradan takipçileri görebilirsiniz. Hemen e, bakalım ne kadar olmuş. on yedi adet takipçi gelmiş arkadaşlar. Takipçileri hızlı bir şekilde bize gönderiyorlar. Ben şimdi bunun tamamlanmasını bekleyeceğim ve ardından hemen videoma devam edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçilerimiz geldi. Buradan da sayfayı yeniledikten sonra şu anda yüz on beş takipçimiz mevcut. Size de açıklama kısmında ve yorum kısmında vereceğim link üzerinden arkadaşlar sisteme giriş yaparak like, takipçi, yorum, Instagram story görüntülenme, e, post kaydetme falan hepsini arkadaşlar buradan yapabiliyorsunuz. İsterseniz ücretsiz bir şekilde, isterseniz de satın alarak arkadaşlar siz bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Her saat başında arkadaşlar gönderdiğiniz takipçiler, like'lar falan sıfırlanıyor. Buradan tekrar gönderim işlemini tamamlayabilirsiniz. Mesela şu anda arkadaşlar yüz takipçi tekrardan bizim oldu arkadaşlar ve buradan tekrardan yüz yazdıktan sonra gönderim başlat bölümüne tıklarsınız arkadaşlar. Şu anda da tekrardan takipçi gönderme işlemimizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Sürekli her saat sistemi giriş yaparak bu şekilde gönderim işlemini ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar sisteme yatırım yaparak, yani para yükleyerek arkadaşlar paralı bir şekilde siz satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.